Vurak vurak vurak, vurak vurak vurak. Yaşasın yağmur yağıyor.
Bırak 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 yaşasın yağmur yağıyor. Bırak bırak yaşasın.
Yuppi, yağmur yağıyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Yağmur benim için çok güzel. Çünkü yağmur olunca mutlu oluyorum ve kabuğumun içinden çıkıp toprağın içinden su içiyorum. Çok güzel. Yağmuru çok seviyorum. Vurak vurak, vurak vurak. Ben de çok seviyorum vurak. Yağmur çok güzel. Bitkiler, hayvanlar susuz kalmıyor.
Evet, susuz kalmıyor.
Peki bu yağmur nereden geliyor bilen var mı?
Ben biliyorum, melekler indiriyor.
Wow, gerçekten mi?
Evet.
Evet, yağmur çok güzel bir şey. Vurak vurak. Aa, bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Eğer melekler bu yağmuru indiriyorsa o zaman biz yağmurda dua edebiliriz ve duamız kabul olması için Allah'a melekler götürebilir duamızı.
Yağmuru çok seviyorum, çok eğleniyorum. Aynı o sümüklü böcek gibi.
Peki bu kadar yağmur nereye gidiyor? Ben biliyorum, ben biliyorum. Bu kadar yağmuru toprak emiyor ve bize nehirler falan oluyor. Gerçekten Allah ne güzel yağmur yaratmış. O da bir nimet ve ne kadar güzel.
Gerçekten de güzel yani.
Aa, şu an yağmur yağıyor. Bir dua edelim mi birlikte? Olur.
Evet, olur.
Allah'ım, Allah'ım. Bize bu kadar güzel nimet verdiğin için, bize bu kadar güzel nimet verdiğin için sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun. İnşallah bu duamız da sana gelir. İnşallah bu duamız da sana gelir. Bize bol bereketli yağmurlar ver. Bize bol bereketli yağmurlar ver. Bize hep iyilikler ver. Bize hep iyilikler ver. Bizi cennette de hep, hep birlikte eyle. Bizi cennette de hep beraber eyle. Amin. Amin.
Hadi şimdi birlikte yağmurun keyfini çıkaralım. Birlikte dolaşalım.
Bırak bırak. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızı kaçırmamayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.